Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Haberin başında gördüğünüz üzere Koç S E K Sütü sattı e, şeklinde bir haber var. Tat Gıda S E K Süt'ün Çalı Gıda'ya satışını KAP'a bildirmiş arkadaşlar. Ayrıca Tat Gıda kamu aydınlatma platformuna yaptığı açıklamada S E K Süt'ün Çalı Gıda'ya satışının gerçekleştiğini de duyurdu. Çalı Gıda satın almayı yeni kurduğu C L A Süt ve Süt Ürünleri adlı firma üzerinden e, gerçekleştirmiş. Tat Gıda'dan yapılan açıklamada şirketin ilişkili taraflar arasında yer almayan C L A Süt ve Süt Ürünleri Gıda Sanayi Ticaret A Ş alıcı e, Çalı Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş garantör ile şirketimiz arasında şirketimizin süt ve süt ürünleri iş kolundaki varlıkların devredilmesine ilişkin bir varlık satış sözleşmesi imzalanmıştır denildi. Ayrıca satış bedelinin K D V hariç iki yüz kırk milyon T L olduğu açıklanan sözleşmede yüz beş, yüz beş milyon T L'si gayrimenkullerin bedeli, elli bir milyon yedi yüz elli altı bin T L'si kapanışta devre konu olabilecek tüm stoklar için otuz Eylül iki bin yirmi verileri dikkate alınarak öngörülen tahmini stoklar değeri ve bakiye seksen üç milyon iki yüz kırk üç bin T L e, ise diğer devre konu varlıkların satış bedeli olarak belirlenmiştir ifadelerine yer verilmiş. E, ayrıca S E K Süt Türkiye'de süt üretiminin e, gelişmesini sağlamak ve tüketiciye en kaliteli, sağlıklı, hijyenik doğal ürünler sunmak amacıyla bin dokuz yüz altmış üç yılında Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Koç S E K Sütü sattığını duyurdular. Bunun belki e, de de e, haberin detayını da inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.